Çağdaş, Kocaeli Gazetesi Spor Müdürü ve televizyonumuzda yayınlanan 3. Devre ve Maça Doğru programları yorumcusu ARMANIN PEŞİNDE BİR ÖMÜR kitabının yazarı Yiğit Özcan, ARMANIN PEŞİNDE BİR ÖMÜR panellerine devam ediyor.
Almanya'dan geldikten sonra ilk Kocaelispor maçına beni götürdüğünde o vatan özlemiyle birlikte müthiş bir kalabalık ve ilk gittiğim maçta Kocaelispor Sakarya maçı. Yani o anda zaten o heyecana ortak oluyorsunuz. Tabii böyle yaşama tutkulu bir şekilde olacağını o zaman kestiremiyordum. Ama Kocaelispor o kadar büyük bir camia ki tabii ki Anadolu'da da takdir ettiğimiz birçok şehir kulübü var ama yani burada hikayeyi yazdıracak birçok olay yaşandı. Yani Allah şükürler olsun şu an Kocaelispor'umuz inşallah 16 yıllardan sonra Süper Lig'e doğru adım adım ilerliyoruz.
Körfez Belediyesi'nin ev sahipliği yaptığı ARMANIN PEŞİNDE BİR ÖMÜR panelinin konuğu kitabın editörü Demokrat Kocaeli Genel Yayın Yönetmeni Mevlüt Soysal oldu.
41 bölüm var. Yiğit bir bölümü yazdı, bana attı. Ben de düzeltmelerini veya önerilerini sundum. Parça parça bazen çok hızlandığı süreçler oldu ama Mayıs'ta başladığımız çalışma bir dosya olarak Eylül gibi falan bizdeydi.
Eylül.
Yani 5-6 ay.
5-6 ayda yani 41 yıllık, özellikle 41 yılı niye seçtim? Yani plaka kodumuz olduğu için 10 yaşıyla 51 yaş arasında. Ha, insanlar şunu dedi, yani bunu keşke bölüm bölüm yapsaydın, yani onu yapmak çok zor.
Tütün Çiftlik Kültür Merkezi'nde düzenlenen ARMANIN PEŞİNDE BİR ÖMÜR paneline sporcular, öğrenciler, sporcu velileri ve taraftarlar yoğun katılım sağladı. Güzel bir ortamda geçen panelde Yiğit Özcan ve Mevlüt Soysal kitapla ilgili izleyicilere bilgi verdi.
Kocaelispor yine bir diriliş hikayesiyle bunu başardı. Bu kitapta bir almanak olarak düşünebilirsiniz. Kocaelispor'un bilgileri de var. Yani herkesin çok keyif alacağı. Biz de fırsat buldukça hem okullarda hem de işte belediyelerin kültür merkezlerinde bunları yapıyoruz.
Panel soru cevapla sona erdi.
Bir başkanın açlık grevine girmesi, mesela işte Sefa Silme'nin önce istifaya davet edilmesi, istifa edince de gitme başkan diye.
Bense Plaza'ya <laughs> gitmesi.
Yani bir sürü tabii şeyler var.
Panel sonunda ARMANIN PEŞİNDE BİR ÖMÜR kitabının yazarı Yiğit Özcan, panelde soru soran öğrencilere kitabı imzalayarak hediye etti.